Arkadaşlar merhaba, ben Sercan Karabağ. Bugün sizlere ikinci el bir telefon alma rehberi hazırladım. Peki bunu neden hazırladım derseniz, son dönemlerde artan dolar kuru ve ekstra eklenen vergiler yüzünden fiyatların, yani telefon fiyatları inanılmaz derecede uçtu. Yani 10 bin, 15 bin liraları gördü. Orta seviye telefonlar artık 5 bin, 6 bin lirayı bile görmeye başladı. Bu yüzden tabii otomatik olarak ikinci el telefon talebi çok fazla artacak. Ben de bu yüzden size bir rehber hazırlamak istedim. En azından telefon alırken bunlar aklınızda bulunsun. Yani ikinci el alırken bile en azından sağlam bir telefon aldığınızı düşünebilirsiniz bu rehber sayesinde. Muhakkak ki bunları not alın. Size çok faydalı bilgiler söyleyeceğim. Öncelikle ilk baştan başlayalım. Şimdi satıcıyla buluştunuz. Kesinlikle bundan daha önce arkadaşlar görüşmediğiniz bir telefonu almayın. Yani yüz yüze görüşüp almayacağınız bir telefonu almayın. Benden size tavsiye. Yani internet sitelerinde görüyorsunuz işte kutuyla yollarım, kargoyla yollarım. Bunlar size kapalı kutu. Hele ki parayı yolladıysanız zaten iş işten geçmiştir. Size yani hani derler ya şu içinden salatalık çıktı muhabbeti. Onun gibi bir şey olur. O yüzden muhakkak ki yüz yüze görüşüp almaya çalışın telefonlarınızı. Veyahut da güvenli ticaret olan sitelerden alın. Yani alıyorsunuz, ürünü bakıyorsunuz, onaylıyorsunuz, ondan sonra para satıcıya aktarılıyor ya. O tarz sitelerden alışveriş yapın. Şimdi ben size yüz yüze olanı anlatacağım. Yüz yüze şimdi satıcıyla görüştünüz, anlaştınız, buluştunuz. Telefonu bir ilk önce alacaksınız arkadaşlar. Elinize bir alın. Şöyle bir telefonun kasasını kontrol edin. Yani vuruk, çizik, size bahsettiği şeyden ekstra haricinde bir şey var mı? Kasaya çok önemli dikkat edin arkadaşlar. Şöyle bazı telefonlarda var, bazılarında yok ama ben şu anda elimdeki iPhone'dan söylüyorum. iPhone'ların şurada şarj girişinin altında vidalar vardır. Şu vidaların yuvalarına dikkat edin. Burada bir tornavida izi var mı? Bakın. Burada tornavida izi varsa arkadaşlar bu telefon işlem görmüştür. Muhakkak ki yani işlem gördüyse muhakkak bu işlemin detayını sorun. Eğer yani size uygun bir şey değilse bu telefondan kaçının. Bundan sonra diyelim ki kasaya baktınız. Bu telefon çalıntı mı değil mi? En önemli sorunlardan biri. Satıcıdan muhakkak ki faturalı bir ürün almaya çalışın. Yani fatura için ısrar edin. Fatura yok mu? Günümüzdeki telefon kutularında da muhakkak ki telefonun kutusunun bir yerlerinde IMEI numarası yazar. Telefonu açtığınızda o IMEI numarasıyla kutudaki IMEI numarası uyuyor mu? Buna da çok iyi kontrol etmeniz lazım. Uymuyorsa ya fason bir kutudur veyahut da cihaz farklı bir cihaz. Yani o kutunun cihazı değil. Bunu da kontrol ettik. Bu da tamam dedi. Aynı, yani doğru cihaz. Bundan sonra ne yapacaksınız? Hemen yanınızda getirdiğiniz diğer telefona E-Devlet'ten gireceksiniz. Bu telefonun IMEI numarasını yazacaksınız. IMEI numarasını zaten size hangi yoldan bu ülkeye giriş yaptığını veyahut da eğer sahibi yani eski sahibi bu telefonu çaldırdıysa, bunu bildirdiyse arkadaşlar E-Devlet'ten IMEI sorguladığınızda telefon çalıntı diye zaten size uyarı geliyor. Ama bunu ihbar ettiyse geliyor. İhbar etmediyse maalesef gelmez. Bunu yani bilmeniz de çok önemli.
Bunları da hallettik. E-mail doğru dedi. Mesela atıyorum işte pasaport kayıtlı söyledi size. Pasaport kayıtlı yazıyor. Tamam, okey her şey. Telefonu açtınız. Şöyle bakın. Şu anda mesela ekrana geldik değil mi telefonu? Hemen telefonun fiziksel tuşlarını bir kontrol edin. Mesela burada bakın ses açıp kapatma tuşları var. Bakın. Gördüğünüz gibi bakın ses açma tuşları gayet çalışıyor. Sonra mesela şu iPhone'lar üzerinden anlatıyorum ben ama çoğu telefonda zaten bu tuşlar mevcut. Şu an mesela işte kapatma tuşu. Tuş girdim bakın. Gördüğünüz gibi sıkıntı yok. Bu da çalışıyor aynı şekilde. Bunu da hallettik, tamam. Bundan sonra size tavsiyem arkadaşlar, sim kartınızı alacağınız telefona takın. Muhakkak ki takmanız lazım. Neden derseniz. Sim kartı telefonunuza taktınız. Zaten takar takmaz telefona hemen size BTK'dan mesaj gelmesi lazım. Eğer telefonda bir kayıt problemi var ise. Nasıl mesaj geliyor? Mesela işte bu e-mail numarasının kayıtlı değildir. 30 gün kullanma süresi veyahut da hiç arama yapmaz. Yani sim yok diye uyarı gelebilir. Baktınız hala sim var. Şebeke çekiyor. Hemen bir arkadaşınızı arayın. Neden arıyorsanız sesinizi ve mikrofonun nasıl olduğunu kontrol etmek için. Şimdi arkadaşınızdan konuşuyorsunuz. Kendinizi ona sorun. Benim sesim sana nasıl geliyor? Yani gayet güzel geliyor. Sen konuş. Senin sesin de bana gayet güzel geliyor. O zaman demek ki telefonun mikrofonda ve dahili hoparlöründe bir problem yok. Yani ahizesinde bir problem yok. Bunu da hallettik. Tamam. Ondan sonra geldi. Eğer telefonda varsa müzik, bir müzik açın arkadaşlar. Hoparlörlerin sağlamlığını kontrol etmek için. Cızırtı var mı? En yüksek sesle deneyin. Yani bir cızırtı, bir patlama var mı? Bunu zaten anlayabilirsiniz. Bunlar darbeden kaynaklı olur veyahut da sıvı temasından kaynaklı olur muhakkak ki. Eğer varsa bu cihaz ya darbe almıştır ya da sıvı teması olmuştur. Bu adımı da geçtikten sonra telefonun ekran parlaklığını bir açıp, yani sonuna kadar bir kısıp açın. Şöyle göstereyim ben size. Bakın. En sona kadar alın ekran parlaklığını ve zaten ekranda ölü piksel varsa, yani IPS LCD ekranlarda olduğu gibi köşelerden şöyle bir etrafa doğru ışıktan tuttuğunuzda bir ışık sızması veya da ölü piksel varsa kendini belli eder. AMOLED ekranlarda da aynı şekilde yanık var mı? Ekranın parlaklığını son dereceye kadar açıp ve kapatmada bunlar kendini belli eder. Bu adımı da hallettik. Ekranda problem yok. Kameraya gelelim. Kamerayı açıyorsunuz. Cihazın kamerasına bakıyorsunuz. Hiçbir sorun yok diye. Gördünüz mesela şu anda bak. Cihazın ön ve arka kamerasında aynı şekilde kontrol etmeniz lazım. Bir fotoğraf çekin. Fotoğrafı bir yakınlaştırın. Bakın bir problem var mı? Bunu da atladık. Tamam. Şu anda. Şimdi iPhone'larda olan bir özelliği söyleyeceğim size. Ayarlardan pil sağlığı kısmına girdiğinizde telefonunuzun batarya ömrünü görebilirsiniz. Burada hani mesela işte iPhone burada %40'dan %99'a kadar belirtebiliyor. Bunları görebilirsiniz. Buradan mesela bataryası atıyorum %70 çıktıysa bu telefonun artık batarya sağlığı gitgide kötü duruma düşmüştür. Satıcı bunu size belirtti mi veyahut da bunu pazarlıkta artık kullanabilirsiniz.
Diğer Android telefonları nasıl olacak derseniz bunlar için de benchmark testleri veyahut da batarya programları var. Hemen hızlıca onu indirip oradan bataryanızın sağlık durumunu da kontrol edebilirsiniz. Tabii bunlar çok kısa sürede size yapabileceğim şeyler. Hani daha uzun testler de var. 3-4 saatlik mesela benchmark testleri var ama hiçbir satıcı size 3-4 saat telefonunuzu incelemeye izin vermez. O yüzden ben size kısa ve pratik bilgiler vermeye çalışıyorum. Bunu da hallettiğimize göre artık yani telefonumda fazla da bir problem olmadığını görüyorsunuz. Eğer varsa bir imkan, yani bir ortamdaysanız Wi-Fi varsa Wi-Fi'ye de bağlanabilirsiniz. Onu da bir kontrol edin. Hani çekim hızı, işte bir video açın, bir şeyler yapın. Yani bu zor bir ortam. Mesela hani açık bir ortamdaysanız bunu yapmanız zor ama bir mağaza veyahut da herhangi bir ortama girdiğinizde Wi-Fi varsa rica edin, deneyin, kullanın. Bir zararını görmezsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar size ikinci elde telefonda alınabilirken yapılacak şeyleri hani sıralamaya çalıştım elimden geldiğince. Bunları muhakkak yapmadan kesinlikle kesinlikle telefon almayın. Ve en son püf nokta. Muhakkak ki yanınıza giderken iki tane bir A4 kağıt ve kalem alın. Neden dersiniz? Şimdi bu telefonu siz alacaksınız. Belki bu kişi bu telefonla daha önce bir suç işledi. Bir terör örgütüne üye oldu. Bunu bilemezsiniz. Bu yüzden de kağıda hemen bir dilekçe yazacaksınız. Arkadaştan da telefon, yani kimliğinin büyük ihtimal fotokopisi yanında olmaz ama fotoğrafını çekin. Aynı şekilde siz kendi kimliğinizin de fotoğrafını çekin. Kağıda yazacaklarım şunlar arkadaşlar. İşte ben kendime örnek veriyorum. Ben Sercan Karabağ. Şu şu model, mesela şu anda elimde bir iPhone 8 var. iPhone 8 cep telefonunu şu şu IMEI kodlu IMEI numarasını yazacaksınız. Aldığınız kişinin adını soyadını işte X kişisinden aldım, sorunsuz bir şekilde satın aldım diye yazacaksınız. Altına hem alan kişi hem satan kişi de imzasını atması lazım. Bu çünkü sizin için çok önemli. İleride hani emniyet veyahut da başka bir durum olduğu zaman muhakkak ki sizin işinize yarayacak. Dilekçeye muhakkak da o günün tarihini ve iki tarafında iletişim bilgilerini yazmanız size ekstradan fayda sağlayacaktır. Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Umarım size faydalı bilgiler sağlayabilmişimdir. Videolarımın devamı için videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.